Şu anda bayilerde bazı markalar var.
Bir de bu işi bilen, zanneden insanlar da gelmeye başladı.
Arabayı çekmiş garaja veya galeriye, yani tok satıyor. Şimdi onların elinde muhtemelen ondan patlatıyor.
Sizin toplanmanız sayesinde bu toplantılar gerçekleştirebiliyoruz. İnşallah daha da fazlalaştırırız. Bu imkanı bizim toplanmamıza sebep olan, salonu açan, keşkeğimizi, bütün yemeklerini bize açan Erol abiye teşekkür ederiz buradan. Çok zahmet oluyor her sene her sene. Çok teşekkür ederiz ona.
Ben de buraya gelmenin bir mecburiyet olduğunu düşündüm. Koşa koşa geldim. Ben Hüda'ya teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlara masada da söyledim. Biz burada bulunan herkesine bu gençtik, işte çalıştık, beraber bir iş ortamımız oldu. Fakat bugüne gelindiğinde herkesin bir arada olması yine belli bir duygusallığı da ortaya çıkartıyor. Eski ustalarımızı görüyoruz, abilerimizi görüyoruz. Efendim, burada herkesin az da olsa ufak tefek hatıralarımız var. O hatıralar canlanıyor. Dolayısıyla böyle birliktelikleri devam etmesinde büyük yarar olduğunu, duygusallık olduğunu, İnsan yaşamında duygusallığın da çok önemli olduğunu da altını çizmekte ben yarar görüyorum. Burada Postabaşı Ahmet abi var, Mehmet abi var, Halil abi var, Mustafa abi var, bütün ustalarımız var. Yani beraber çalıştığım arkadaşların hepsi burada. Nasip oldu, biz bu arkadaşların emekleriyle ilgili temsilcilik hakkını da kullanmış olduk. Yani burada herkes birbirini görerek, birbirine bakarak, gözlerini kıpırdatsa bile bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Ben herkese bundan sonraki yaşamlarında sağlık diliyorum, uzun ömür diliyorum. Nice yıllara diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olsunlar, bizi köye davet ettiler. İlk başlangıç öyle başladı. Ondan sonrası da bu şekilde geldi. Katıldığınız için hepinizden Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. İnşallah tekrarlarını nasip etsin. Aramızdan ayrılan abilerimize de, ustalarımıza da gani gani rahmet diliyorum. Elektrikçi Ahmet Remzi Duman'ın da hepinize selamı var. Geçen düğüne geldi. Katılamayabilirim dedi. Arkadaşlara çok selam söyledi. Vebalda kalmayayım. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.